Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. 20-25 günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem giden sevgiliyi geri getirme işlemidir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde altına da arkadaşınızın adı, doğum tarihi, anne ismi.
Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp dışarıda bir toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde sonucu görüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki olumlu sonuç alamazsanız WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi de size yardımcı olabilirim.